38. Geldi geçti o.
O zaten geldi geçti. Sağ olasın, teşekkür
Sen neredeydin o zaman?
Abi bu, otur ha.
Osman köyünde.
Ösnek'te.
Baylık ha.
Evet.
Runi ya, Runi ha, Runi Gaziantep'e.
Kazıka girdi.
Runi ha.
Sandalye başta ya.
Ki gidin ben gözümden. Filmancı aşireti topladı. Bozat Deresi'nden İnce köyü var. 180 kişi burada kırdılar. Ondan sonra döndü bu tarafa geldi. İleri gelenleri hep topladı. Ulpınar'dan Ağzını'ya Kureşanlı bir tane vardı, Hüseyin Berk dediler. Onu Ağzını'da vurdular. O diğer derlerini hep kelepçeye vurdular. Osman Baylı köyünden, Keykan'dan Marko'ya götürdüler ki o gün darasınlar. O günde gece saat kaçtan 38 hareketi oldu mu şey?
Deprem.
Erzincan zelzel oldu ya.
Evet, deprem.
Ha, deprem oldu. Oradan af geldi. Verdi. Sonra Xeş'ten millet içeri koydu, çol çocuğuna yaktılar.
Xeş'te oldu değil mi?
Ya Xeş'ten.
O Hopike mezrasında mı? Hopike düzünde.
Demir kapı.
Tamam. Oradaki milleti götürüp Hopike'de öldürmüşler.
Ha, içeri koydular, bir ateşini yaktılar.
Tenki xo pit bigir alım ne gir.
Dayanamam, dayanamam.
Peki sen neredeydin o zaman amca?
Ha?
Sen o zaman neredeydin?
Ben o zaman Osman Baylı köyü var ya, oradaydım.
Sen ne gördün hele biraz bize anlat. Asker nasıl geldi? Sen neredeydin? Siz kaçtınız mı? Annen baban ne yaptı? Köylüler nasıl davrandılar? Biraz anlat.
Ha, efendime diyeyim. Yok, oradan kaçtı geldiler. Asker geldi. Ağzının Vali Halife'nin oğlu Rıza vardı. Onun kolunu bağladılar. Dedi kaç. Kendini kurtar. Senin kardeşin vurmuş ya. Sen de kendini kurtar. Dedi ki onu vurmuşlar, ben de vursam. Sonra bu Gömgön'ün şeyine gelirse orada bir yer fırsat bulursun, kaç, seni vururlar.
Kaç, kendini kurtar.
Orada kaçırsa gecedir de artık güneş batmak üzerindedir.
İkindi sırası.
O erken şeyine gider, oturur sigara içer, sigara içtiği zaman sigaranın ateşiyle üzerine gider, süngüyle vururlar. Asker de geldi buradan Davar mavar önüne katmıştı doğru buradan millet hep kaçtı. Muhtar dedi kaçın. Bu seldir. Kim eline geçti götür vururlar. Kaçan da kendini kurtarır. Bozaların içine girdiler. Bir geçi 5 kuruşa satardılar. Bir inek 5 liraya satırdılar. Hozat tarafından toplamış getirmiş ya.
Asker getirmişti değil mi?
Ya asker getirmiş, asker satıyor ha.
Millet askerden satın alıyordu.
Ha.
Peki sen dedin Hozat'a götürüp İn Deresi'nde öldürdüler Pilvenkleri. Kaç?
Pilvank aşireti de yarısını oraya götürdü, oradan vurdular.
Kaç kişiyi götürdüler oraya tahminen?
180 kişi götürdüler.
180 kişi.
Ya.
Hepsi erkek miydi?
Kadınla, çol çocukla götürdüler.
Suçları neydi? Niye götürdüler?
Suçları ileri gelenleri seçtiler ha.
Kadın çocuklar ileri gelen midir?
Yok işte o köyden o abi
Yani ileri gelenlerin soyunu.
köyden sildi götürdüler.
Hepsini götürdüler.
İleri gelenin suyunu topladılar,
Ya, hepsini götürdüler.
Sen ormanda kaldın mı?
götürdüler.
Ormanda kaldık ya. Kaçtık. Osman köyüne ormana girdik. Güneş battıktan sonra asker geçtikten sonra köye giderdik. Bakar ki gelir de yine kaçardı ormana.
Peki sürgüne gittin mi Süleyman amca sen?
Yok.
Bu bir amca.
Biz sürgüne gitmedik.
Sürgüne gidenler Elmakaşı köyünden.
Senin adın ne amca?
Bir alıcı. Bira alıcı.
Bıra Alıcı.
Bra Alıcı.
Ha.
Senin adın tam bizim dildedir Bra.
Ya.
Sürgüne gidenler şu Elmakaşı köyünde.
Ha, evet, o cafkanlar da
Kaya Bağ'da da var.
şeyden, Hıdır Dami'den.
Evet.
Oradan aldılar bu Vasivan'ın orada o 15 kişi de oradan kırdılar.
Hatta onlar mesela
Vurdular.
Nerede kırdılar 15 kişiyi?
Şey, Vasivan'dan vurdular.
Vasıf'tan.
Ha, oradan topladı, Vasivan'a getirdi, oradan vurdular.
Hatta bu son dönemde mahkeme verildi.
Onlar erkek miydi yoksa yine çoluk çocuk?
Erkek dedi, kız da vardı, kadın da vardı, hepsini köyden sildiler ha.
Bu senin bildiğin bu bölgede kaç kişiyi tahminen öldürdüler? Bu sizin Margek ve çevresindeki köylerde.
Margek'te de benim abicam götürdüler, onu hep vurmadılar. Zerzala olduysa ya, deprem oldu bıraktılar.
Deprem oldu, bıraktılar. Af geldi.
Af geldi dedi.
Narkoya götürmüşler.
160 kişi bıraktılar o zaman. Yoksa o gece şey yapmasa onları da darayacaklar.
Onlar da öldürüyorlar.
Ha, onları da darayacaktılar. Şimdi abi kökünü sildiler ha. İlan karşıya gelsin. Ha, bu sıranlar Merhuz'dan. Çiçekli'nin köylerinden.
Evet.
Onları da getirdi bu Karmaz Deresi'nden o Kani Sıpi derler.
Evet.
Kosur'un karşısından. Onları da orada vurdular.
Ya, Hasim Mısri onlar da Kureyşanlıydı. Onlar da getirdi bu Beydami Balşir var.
Evet.
Kacer'e giden. Onları da oradan vurdular.
O Suranlar kaç kişiydi tahminen?
15 kişi fazladı yani.
Peki o Kureyşanlı?
Kureyşanlar da 15 kişi vardı, 20 kişi ya. Onları da getirdi. Bu Balşi'nin karşısında orada vurdular.
Bu çevrede o zaman 300-400 kişi ölmüş hemen hemen.
Ha, fazla gitti, fazla.
Fazla mı?
Ha, fazla gitti. Zaten xeşten çoluk çocuğundan yaktılar. Demir kapı. Aa, diye adı da hiç söyleme. Hele maftalar suda giderdi ki sorar ne diye.
Munzur'dan mı? Munzur'dan.
Munzur suyunda da. Topları sasıp kulağımızı götürmüştü.
Evet. Siz köyden hiç çıkmadınız değil mi? Köydeydiniz sonra.
Ya köyden çıkardı ormana, ormandan yola çekilince yine yerimize gelirdik ha.
Köy hiç yakıldı mı? Evler falan yaktılar mı?
Yalnız ağzını yaktılar. Evleri yaktılar. Ağzının evlerini yaktılar konak monak, Süleyman Ağa'nın onları.
Bıra amca, sen 38'de kaç yaşındaydın?
13-14 yaşında vardım ya.
Şimdi o zaman senin yaşın 90 civarında, doğru mu?
82'de nasıldı?
O zaman 13-14 yaşında yoksun.
Ne ama
7-8 yaşındaymışsın o zaman.
O zaman beni yazdığı zaman dedi küçük yazık askere gitmesin.
Doğum tarihleri küçük.
O zaman senin nüfus yaşın değil ama normal yaşın 90 civarındadır.
Ha, belki de yaş fazladır.
Fazla da olabilir.
Ha. Biz böyle geldik Hüseyin Bey.
Evet. Çok acı olaylar. Kusura bakma, senin yaralarını yeniden deştim bugün. Dedim bu çevrede ne olmuş ne bitmiş dinleyelim bilen birinden. O yüzden seni rahatsız ettim.
Yok yok,
Yok, estağfurullah, niye rahatsız ettin, sormak iyi.
Bıra Alıcı'yla bugün konuştuk. Margek köyünden 90 yaşında. Sen Şık Mehmetli misin amca?
Yok, Pilvankli.
Katliamla ilgili bize bildiklerini anlat. Sağ olasın amca.
Siz de sağ olun, var olun. Eski olmayın.
Bunlar da bir